Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bugün ablamdayım ben. Alim'le ablam uyuyorlar. <laughs> Hatta Alim uyanmış, göstereyim mi size? Videoya girmek istedi herhalde. Günaydın. Aşkım, günaydın. Tilleyi uyutup sen uyandın mı? Uyandı benim oğlum. Böyle kendi kendime ses yapmayayım dedim. Güneşleneyim şurada şöyle. Alimler de uyusun ama uyandı. Ama bayağı uyudu gene Alim. Bir yarım saat 40 dakika falan uyudu yani en azından. Öğle uykusu için yeterli zaten, öbür türlü akşam da uyumuyor. Böyle bakın ablamın mutfağını da toparladım, temizledim güzelce. Şöyle ayrıntılı çekeyim. Şimdi Alim uyandı ya, onu da üzerine değiştirdim. Alim, Tillen uyandı mı? Uyanmadı mı Tille? <laughs> Tille diyor, çok hoşuma gidiyor ya. Şöyle toparladım işte. Nuri dışarı çıktı, biraz işleri var, onları halledecek. Ben de onu bekliyorum. Biraz çekimimiz var. Çekimimiz için hazırlandım bir yandan da. Öyle işte, böyle güzel bir hafta sonu. Bu hafta sonu güzel geçti benim için. Bayağı da dışarı çıkmıyordum. Çayır, çimen, orman <laughs> gezdik, piknik yaptık. Güzel bir hafta sonu oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Bugün burada yapacağım şey Alim'in eski kıyafetleri, yani bebeklik kıyafetleri ablamda. Ben oğlumu da göstereyim. Ablam da o Alim bebeklik kıyafeti. Nisa'ya bakın. <laughs> Ablam da onları ayıracağız. Öyle yani. Bir de Nisa'yı çok soranlar oluyor arkadaşlar. Nisa biliyorsunuz ergenlik döneminde, o yüzden odasında takılıyor genelde. Ya da bazen babasında oluyor. Babası da artık Ankara'ya taşındı biliyorsunuz. Oraya da gidip geliyor. Bir de geçen temaslıydı. O yüzden görüşemedik. Öyle bir durum vardı yani. Bir de babasındayken temaslı kaldığı için babasına kalmak zorunda kaldı. Bakın oğluma bakın. Giydirdim oğluma, kırmızılar giydirdim. Geçen ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Ben Alim'in kafasına şöyle ciklet toka takıyordum ya. Keşke şu saçlarını kestirse. Vallahi Alim, vallahi Alim sıkıldık artık yani bu saçlardan ama sen sıkılmadın. O ciklet tokayı sen parmağına tak. Allah'ım bir geldi parmağa. Yani Allah'tan hep Alim'le dip dibeyim yani. Mesela kendi başına takılan bir çocuk olsa yanmıştık demek ki. Parmağına takmış, rahatsız da mı olmuyor bilmiyorum. Allah göstermesin yani kangren olur parmağında, sıkışmış parmak. Çok korktum gördüğümde, apar topar çıkardım böyle. Yani gördüğümde elim titremeye başladı, zor çıkardım. Bayağı korktum. Baban yok şimdi orada. Evet, baban nereye gitti?
Baba.
Yani siz de eğer böyle ciklet toka kullanıyorsanız küçük, öyle bir şey keşfederse çocuk, haberiniz olsun. O yüzden kullanmıyorum yani, onların hepsini attım. Çok da korktum yani, Allah göstermesin. Yani ben görmesem, bana da söylemedi, şikayet etmedi, rahatsız olmamış demek ki, ama o parmak bildiğiniz şişmişti, rengi değişmişti arkadaşlar ya, aman Allah kimsenin başına vermesin. Bir kere şeyde de görmüştüm ben, küçük bebeklerin bazen çoraptan ip dolanıyormuş parmağına, öyle de kangren olabiliyormuş.
Onlara dikkat etmek lazım. Öyle yani, o yüzden artık küçük ciklet toka kullanmıyoruz. Alim'in de saçlarını artık kökten kazıyacağım. Az kaldı. <laughs> Belki 7 biliyorsunuz biz de şey yapıyoruz. 7 günlükken bebek saçını kazıyoruz ya. Belki Alim'in de kazırız. İkisini birden kazırız. Belli olmaz. Alim izin verir misin? Anne kesecek. Olur mu anneciğim? Saçlarını ben kessem olur mu? İzin verir misin? Diyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Alim Efendi için böyle ahşap bloklar, oyunlar gördüm. Arabalar bir sürü var ya. Bir de araba bir şey öğrenmiyor ki çocuk arabadan. Böyle biraz daha eğitici bir şey olsun. 3 yaş üzeri yazıyor ama bundan almayı düşünüyorum. Alim dizmeyi seviyor zaten. Evde dizer. Biraz daha gezelim. Okul çıktılarımı alıyorum arkadaşlar. Beklerken bunlar da bakayım dedi. Şimdi Alim oyuncağını daha görmedi. Hadi bakalım. Nasıl heyecanlanacak <laughs> benim oğlum biliyorsunuz <laughs> az çok.
Hiçbir zaman gelemeyeceksin sandım ya.
Nerede abi?
Alim'e sürpriz mi? Alim'e sürpriz mi yaptın? Sürpriz! Bak burada sürpriz var. Bak sürpriz! Gördün mü? Baban sana sürpriz yapmış. Allah.
<laughs> What is it?
O neydi oğlum?
Aa!
Hiç görmüyor bile.
Ay. Bak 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 bak. Uuu.
Beğendin mi?
Hem de teyzesi evi yeni temizlendi. Tam oyun vakti. Kirletme değil. Oyun vakti. Oynayacağız. Ama bu halde oynanmaz bu oyun. Daha düz bir yer olması lazım.
Vallahi Alim var ya en zorlandığı oyunlar.
Hı.
Şimdi kanser edeceğim benim çocuğum. <laughs> O şey sinirleniyor ya.
Ne? Ha, bizim halı da o da düşüyor değil mi orada? Neyse, farklı bir şekilde de oynayabilir.
Sinirleniyor evet.
Yes, put them on top of each other. Var mı?
Yok.
İşte gidince alırım gelirim. Acıktım diyor.
<laughs> Kocam kocam. Ya sabah gitti çıktı almaya diye. Gitmiş Serkanlar'da oturmuş. Bu adam benden sıkıldı galiba. Serkanlar'da oturmuş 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 kaç.
Ulan ara video yükledim. Video yükleme zaten uzun sürdü.
<laughs>
Bitti, gittim çıktım aldım.
Şimdi kalkmış karnım acıktı.
Oğlumu oyuncaklar aldım.
Marketten bir şeyler alacakmış da ablam yapacak. Oğlunun oyuncaklar almış. Oyuncakçıya gitmiş. Bu benden sıkıldı bunu da ondan böyle yapıyor. Ne dersin? Ne dersiniz arkadaşlar?
Allah'ım ya. Allah sabır versin. Toplam 2 saat yok söylediklerinde. Var mı 2 saat? Varsa da video zaten yarım saat sürdü.
Hani bizim kalbimiz birdi. Biz ayrılamazdık hiç.
Bak güzel fotoğraflar paylaştım, gördün mü? Üniversitedeki şey fotoğrafımız bugün.
<laughs> Gördüm.
Yanında şey güncel.
İfşa gibi fotoğrafımı paylaşmış.
<laughs>
Gıdım mıdım iyice çıkmış orada.
Dur.
Öncekinde o kadar zayıfım ki.
Benim telefonum
<laughs> 2016'yı koymuş. Yani böyle o kadar zayıfım böyle. Kemiklerim gözüküyor yani öyle söyleyeyim. Sonra 2020'yi koymuş. <laughs> Gıdım falan burada böyle tam da gülerken.
nerede ya? Aa, nereye gitti bu?
<laughs> İfşa gibi fotoğraf koymuş.
Aa, burada işte.
Göster.
Bak nasıl ama çok güzel ya.
<laughs> Ama olsun, romantik yani kocişim. Teşekkür ederim.
Hadi ben gidiyorum.
Nur'dan bazen makas alıyorum ya, ben canım kocişim falan diyorum, kızıyorlar bana.
Bak bak bak. Vallahi 2021'de daha güzelsiniz yazıyorlar, görüyor musun? Ama sen burada kendini beğenmemek değil.
Şu an göbekliyim, tontişim.
Vallahi ben gidiyorum. Yürü be.
O yüzden. <laughs> Nuri montumu böyle tutup çekiyorum sürekli.
Şey diyor sen.
Nuri niye böyle tutuyor? Ne yapayım? Karnım çıkıyor, rahatsız oluyorum yani. 1,5 ay kaldı Allah'a şükür de. Yani ikinci gebelikte şeyden, birincisinden daha çok çıkıyor. Yani insan rahatsız oluyor. Gerçi birincisinde de öyleydi galiba benim, bilmiyorum.
<laughs> Alim vurmasın mı amca?
Eve bırakayım geleyim bir daha geleyim.
Arkadaşlar Alim Esat abi vurma diyor. Sen evde yaramaz yapıyorsun, o çalışıyor.
Geleyim al.
Come, come and take.
Alim vuracağım bak.
No, take this. Aa, bak amca vuruyor.
Alim. Bir bak bana, bir bak.
<laughs> Vurmasın. Vurmasın mı? He?
Uma, Uma, Uma.
Vurma. Çalışıyor, senin gibi yaramazlık yapmıyor. Come, let me open it for you.
Evet arkadaşlar, ablam salatayı hazırlamış. Bakın burada yemeklerimizi yapmış.
Abi.
Ben saatlerdir başka şeylerle uğraşıyorum. Ablam hepsini becermiş vallahi. Başka ne yaptın abla? Huu, çorba var bir de bakın burada. Eline koluna sağlık kardeşim. Kız daha ne yaptın? Vallahi Brüksel yapmış. Bugün YouTube'da yazmışlar Tuğba çok marifetli diye.
Aa, bunları seviyorum.
İşte böyle şeyleri sever. Ablama böyle şeyler yazın.
Güzel söylüyorum. Bana böyle işler geliyor.
Bakın ben çorba istiyorum demiştim. Çorba yapmış. Nur'un istediği tavuk sarmayı yapmış. Kendine de Brüksel yapmış. <laughs> Brüksel'i de ablam sever. Ya ben aslında yiyorum yani, gerçekten seviyorum. Güzel. Ama oturup da yapmıyorum ya. Ne bileyim hiç yapmadım.
Güzel, çok güzel ama ben çok seviyorum. Aa, şuna yağ atmadım. Yağ şey yapmadım.
Ne, çorbaya mı atmadın?
Yağ ısıtacağım.
Evet, dur bakalım bebek.
Hadi bakalım şimdi nane mi atacağım? Çok atma da abla, bizimki yiyemez Alim.
Alime atmıyorum zaten.
Tamam.
Alime sade yapacağım. İçine atmayacağım.
Tamam.
Dur, dur.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Bu cezve var ya abla.
Hı.
Bu cezveyi ben yıllar önce Avon vardı ya.
Hı.
Bir ara network. Gerçi hala vardır da.
Hala var.
Lisedeyken onu yapıyordum bak. Düşün kaç yıl geçmiş üzerinden. 10, 10, 11 yıl. O zaman kazanmıştım. <laughs> Ah, sapı kopmuş ama yaşıyor.
Sapı kopmuş. Ömrünü sürüyor diyor. Evet, şimdi şunu da kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlar bakın ne bulduk. Ablamda bizim eşyalarımız vardı. Alim'in küçüklerini ablama bırakmıştık. Şimdi onlara bakıyoruz. Nelerimiz var nelerimiz yok. Allah. Yıkıyormuşum şimdi her şeyi.
Dur kurtarayım seni.
Kurtar beni kocacığım. Bakın bu puset sağlam duruyor. Araba için bunu kullanacağız zaten. Puset tertemiz duruyor. Ama diğer hani arabanın diğer başlığı. Gel bakalım. Bakın bu tertemiz duruyor. Bunu kullanabiliriz. Aynen.
Take, Alim, come and take. Go and give to Tuba. Take. Go, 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 go. No, come.
Bakın. Aşkım bu da sağlam. Hiç sıkıntısı yok. Şunun bir şurası çıkmış galiba ama. Onu hemen geri takabiliriz.
Bebek arabala.
Evet, bebek arabala.
Bebek. Bebek araba.
Bunun şurası çıkmıştı. Onu da hemen şurada takıvereyim hatta.
Ver bakayım.
Bebek.
Şunu bak, şurası biraz kırılmış aşkım ama önemli değil zaten.
Bebek. Araba oynuyor.
Çok kısa süre kullanacak, onu idare eder.
Konakta.
Böyle yapıştırırız işte.
Bebe yatmazımız, pusetimiz tamam.
Bebek.
Bir de bak, ay bunu da Alim'in yanında yatırırdım Nuri, hatırlıyor musun?
Kulakça. Kulak.
Arkadaşlar çocuğu buraya koyuyorsunuz, ortopedik yatak bu. İlk 6 ay bunda yatıyordu.
Aynen.
Ay oğluşum.
Hatta ya uçağı buraya gelince kullanmadık biz.
3 ay çünkü Alim'in gelişimi çok şeydi, öndeydi
Mama.
Evet.
de ondan. Alim zaten 4,5 kilo doğdu arkadaşlar.
Alo.
1,5 ayda 7,5 kilo mu ne olmuştu?
Alo. Alo.
Kimle konuşuyorsun anneciğim?
Git teyzene söyle arasın hadi. Kim arayacaksa konuş sen.
Go and call Anana.
Şöyle yatağımız var. Hadi bakalım burada neler var Nuri Bey. Hop, hop, hop. Ben de her şeyi direkt var. Bu hamilelikte hiç hamile gibi hissetmiyorum. <laughs> Her şeyi kaldırabilir yapabilirmişim gibi geliyor bir an.
Come Alim, come. Take it, take my phone.
Bunda ay o kadar da dağınık ki. O gün Nisa ile apar topar koymuştuk taşımak için. Çok dağınık şu anda.
Goodbye.
Bu da sadece şeyin eşyaları da yok. Yani ablamın evine öyle getirmiştim. Sonra buraya koydum. Bak böyle. Bunu Alim 2 aylıkken giymiştim. Bakın böyle örtüleri örtüleri falan var. Alişimin. Allah'ım şuna bak. Şeyin gönderdikleri Nuri. Bak.
Ha, sağda İngiltere'den gelen mi?
Evet, İngiltere'den gelenler bunlar. Mesela bazıları hiç kullanılmaz. Bunlar bilmiyorum lekesi çıkar mı bilmiyorum. Çıkarsa kullanırım. Ya aslında bu neden oluyor biliyor musunuz? Bebek eşyaları beklerken sararıyormuş Nuri.
Niye?
Şeyde falan da bilmiyorum, annem söyledi, beklerken sararır bebek eşyaları. Aa Nuri bak ayakkabı.
Bebek.
Alim de giydi.
Hı. Alimin şöyle tulumu. Bakın şöyle şeyleri falan var hep. Ay benim güzel yavrumun tek.
Bebek.
Vallahi ayakkabılar bayağı varmış Nuri, gerek yok ha. Bunun da fotoğraf çekelim Nuri, bak Alimi vardı.
Evet. Come, come, let me show you, come. Come.
Bunları Alime hiç giydiremedim biliyor musunuz?
Come and sit, come and sit.
Alimin ayakları hemen büyüdü.
Come and sit.
Bir daha giydirememiştim.
Come and sit inside.
6,
Yes. Opa, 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 opa.
Şunu da Alime kendim örmüştüm. <laughs> Bak tavşan kulaklar gene. Ay bu o kadar küçük bir şey ki. Alim yeni doğduğunda hemen <laughs> giydirmiştim, bir daha da giyemedim.
Bunun benzeri almıştı geçen markette ya.
Evet.
Baba.
Yes.
Vallahi çok güzel şapkalar falan var ya.
Baba, baba.
Bakın arkadaşlar.
Yıkıyorum.
Aa, bunu arıyordum biliyor musun Nuri? Allah bunu o kadar çok severdim ki.
Bakayım. Ayıyorum.
Bak bu güzel değil mi Ali?
Bakayım.
Bak.
Ve
Verdim al. Beğendin mi?
onu çiçek.
Küçük değil mi o?
Ve çiçek.
Tişört de vereyim. Al sana tişört.
Where's t-shirt?
Çiçek.
Evet.
Bebek.
Bebek.
Çiçek.
Duydunuz mu? Bebek tişörtü o.
Çiçek. Bebek. Bebek.
Allah'ım bunu atmaya kıyamamıştım. O zaman bunu Pahalıya almıştım arkadaşlar da üzerine Alim bir şey dökmüştü ve çıkmamıştı.
Yaman. Anne. Anamı.
Bebek zaten giyemezsin ya.
Bebek.
Giymez ya da bu atarım artık bunu.
Bebek.
O zaman çok eşyası yoktu ya Alim.
Bebek. Bebek.
Şimdi şu yeni çocuğun çok eşyası var. Şunu da 1 liraya almıştım.
Gidelim.
<laughs>
Gidelim.
Nerede?
Hatırlıyor musun? Ne bileyim şeyde.
Gidelim.
Aa bak. Ama bu kız çocuğu için ya. Bir kız çocuğuna mı versem acaba bunu?
Kız. Kız.
Şapkalar falan var bir de burada.
Kız.
Ya bakın arkadaşlar minnacık ya.
Kız.
Takım vardır onun.
Kız.
Bunu Alim çok giydi ama. Hep bütün yaz kafasındaydı bu Alim'in. <laughs> Ay benim güzel yavrum ya. Bayağı pandufları var ya. Aa Nuri bak.
Bunu evde giydiydi.
20 numara. Bayağı da eşyası varmış gene Alim. Aha ne buldum.
Hmm.
<laughs>
Evet, teyzesi aldıydı.
Bunu kim aldıydı Alim? Tille değil mi? Teyze aldı değil mi oğlum?
İki çatı.
Evet. Şimdi arkadaşlar eve gidince biz buna bir bakalım.
Çatı.
Bence öyle yap, evde yıka, ondan sonra şey yapar.
Onları yıkayacağız zaten. Burada ne buldum arkadaşlar? Göğüs pompası, süt pompası. Vallahi bunu arayacaktım yoksa.
Bunları hepsi alalım hazırlayalım. Ha şey Pervin Hoca'nın verdiği miydi?
Evet evet.
Evet. Alim o montu artık giyemezsin oğlum. It's small, it's for babies.
Onu teyzesi aldı,
Onu teyzen aldı.
Baby.
onu teyzesi.
Baby.
Ben şey gibi gelmek istiyorum sana.
<laughs> Şey, ne bir aklına gelmedi testere.
Testere. Testere gibi sana gelmek istiyorum Fatma.
Ha ayakkabısı çıktı halimi. Arayıp arayıp bulamadım.
Bak belki Nike'da çıkar orada.
Ayakkabı giymeyecek çocuk, karıştırmayın.
Şunu da alayım, bu da benim.
Her şeyi almayın arkadaşım. Her şeyi almayın. Belki bir gün giyerim ben.
Alim gel pantolon değiştirelim.
Yani oğlum. Alim.
Go, go, go. No, no.
No.
Go.
Testere.
Al, al Nuri.
Ah. Tamam, senin montun olabilir.
Alim come, come. Come, come, let's change your pants.
Benim testere gibi. Oğlum bir de kurban olayım.
Alim come. İşemiş orada. Come, let's change it.
Nuri al.
No.
Tişört.
Alim mi? Come.
Tamam oturacağım, dur. Oturmuyor ya. Hadi bin arkama. Seni dun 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 götürüyorum. Hadi. Dun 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 dun.
Vay be. Birincisi kullandı, ikincisine sıra geldi bir de bunlarda. Daha şeyler de burada. Alimin yıkama küveti falan filan, onlar falan da burada. Bir dahaki geldiğimde götüreceğim. Daha var Alim'in eşyaları.
Balkondan aşağı atayım ben en iyisi de alamayın.
<laughs> Yok ya. Yani birçoğu burada.
Open, open.
Şimdi süt pompası acele ya, onu aldım özellikle. Bir de bunları yıkayacağım.
Atım.
Adın değil mi adın? Giy anneciğim onu da. Aferin benim oğluma. Şimdi biz evimize gidelim. Nuri bunları yüklensin. Ben de birkaçını alayım şöyle. Gidelim artık.
Şu benim şeyim ya, ben bundan bari bazen resim falan çektim.
Tamam.
TikTokçu olursun ya. TikTok fenomeni olursun bununla. Çek çek şöyle.
Fatma, bu hiçbir şey olamadım bu hayatta. En azından TikTok fenomeni olayım. <laughs> Kaderim kader olamadı ama TikTok kaderim olsun bari.
Bu da Nisa'nın eski dolabı arkadaşlar. Buraya böyle ablam erzak dolabı gibi. Şey erzak diyorum ya. Ivır zıvırları koymak için falan kullanıyor.
Arkadaşlar, Fatma Hanım şu an Alim uyutuyor. Ben de çok yoruldum. Aslında o daha çok yoruldu. Ben çok bir şey yapmadım zaten. Ben dedim uyusun, uyuyalım. Bugün de videomuz buraya kadar. Yarın Alim'in kardeşi Aydın Bey'in eşyaları yıkamaya başlayacaklar. Yani sabah yıkarım dedi. Ben ikna ettim yani, yoksa o daha çalışmak istiyordu. Yorulduk, gezdik, tozduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı bugün keşfediyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.